Senai Demirci. Atatürk olmasaydı. Atatürk olmasaydı Fransızlar Antep'ten sonra ülkenin bütününü işgal eder, kadınların örtüsünü başından çeken askerlerin baskısı altında kalırdık. Başı örtülü kızlar okullarda okuyamaz ve başörtülü memur olunamazdı. Annesi ve karısı örtülü diye, namaz kılıyor diye subaylar ordudan atılırdı. Atatürk olmasaydı İtalyanlar bir yolunu bulup geçmişimizle bağımızı koparmak için harf devrimi yapar, mesela yeryüzünün en değerli kütüphanelerinden Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki el yazma eserleri en az doksan yıl sustururdu. Bununla da yetinmez, Müslümanların halifesini aşağılayarak yurt dışına sürerdi. Atatürk olmasaydı İngilizler Kastamonu'ya aniden çıkarma yapar, Churchill herkesi şapka giymeye zorlardı. Şapka giymeyi reddeden vatandaşları için seyyar mahkemeler kurar, seri idamlar yaptırırdı. Hatta şapka kanununa karşı çıkıyor diye iki önemli şehri Rize'yi ve Trabzon'u denizden bombalatırdı. Atatürk olmasaydı Amerikalılar ülkenin yönetimini ele geçirir, seçilmiş ilk meclisi zorla dağıtır, Ali Şükrü gibi vatansever düşünürleri öldürür, kendi keyiflerine göre kurdukları meclis sayesinde ülkeyi en az otuz yıl tek partiyle yönetirlerdi. Kendi adamları dışında kimseye oy hakkı vermezler, seçilme hakkı tanımazlardı. Atatürk olmasaydı Hitler ülkeyi işgal eder, Türk ırkını üstün ırk ilan eder, Kürtleri, Rumları ve Ermenileri aşağı ırk sayar, Türkiye Türklerindir dedikten sonra kendilerini Türk saymayanları Anadolu'dan sürerdi. Hitler bununla da yetinmez, Dersim'de sırf Kürt diye çoluk çocuk kadın erkek on binlerce savunmasızı bombalarla imha ederdi. Atatürk olmasaydı Ruslar Anadolu'yu ele geçirir, camileri ahır yapardı, medreseleri kapatırdı, devrin en önemli düşünce odakları olan tekke ve zaviyeleri yasaklardı. Ezanı susturur, yerine anlamsız gürültüler koyardı. Atatürk olmasaydı İstanbul Yunanlılara kalırdı. Yunanlılar Fatih Sultan Mehmet'ten Bizans'ın intikamını almak için Ayasofya Camii'ni müzeye çevirirdi. Neyse ki Atatürk geldi de. Yazar Senai Demirci.